Neyse, part bir. Günaydın kendime. Yapışıyoruz. Saat, saat on ikiye gelmiş. Sabah. Neyse. Ev dağınık mı bakayım. Nerede bir dağınıklık yok. Uy, Louis. Paris uyuyormuş Paris. Neyse bir duşumu alayım. Duşunu alırım. Of rahatladım ya. Giyineyim bari. Giyindim. Şöyle perdelerimi açayım.
Yani dükkana geldi, konuşmak istediğini söyledi.
Hmm.
Sonra
Diyetteyim. Birkaç bir şey yiyeyim bari. İki dakika.
Sonra sustu.
Yemeğini yer. Hı, yemeğimi de yedim.
Koskoca İstanbul'da mı kaldı sipariş verecek?
Televizyonu kapatayım.
Orası öyle.
Çıkayım bari dışarı.
Etraf gezmeye
Milkshake'çiye git. Ay neyse aşkım biz de kalkalım. Evet ya kalkalım. Bunlar gitmişler. Hı, buraya da geldiğim iyi oldu. Neredeyse robottum. Aa burada ne varmış? Kalp. Neyse yerine koyayım. Siparişini verir. Teşekkürler. Hı, bitti. Hmm, buranın da parti alanı varmış. Gelin bari. Of çok güzelmiş. Neyse gideyim ben buradan. Evime gideyim. Ya da başka bir yere marketten alışveriş yaparım. Ödeme yapar. Markete gelir. Ay sonra markete geldim. Merhabalar. Merhabalar. Alsın. Şu domates sosundan hemen ihtiyaç var. Reçel. Hmm, aa merhaba. Merhaba yurttan arkadaşlar. Merhaba. Görüşürüz görüşürüz. Bir tane de süt alayım. Neyse biz bu yeter bu kadar. Kedilere bir şey, köpeklere. Şimdi bakayım. Yok. Olması onları bitmişti. Almalıyım. Part, part ikide.